Ne kusur işledim de böyle vefasız, isyankar evlatlar verdin ya Rabbim. Önce abisi beni dinlemedi. Şimdi kardeşi çalışacağım diye tutturdu. Sanki ben bu evde yokum. Benim hükmüm yok.
Ana.
Ana mı? Bana anamı dedim Bayram.
Ana dedim ya. Sen bizim anamız değil misin?
Ananızım öyle mi?
Vallahi ben öyle biliyorum.
Sen öyle biliyorsun. Ananız olaydım sözümden çıkar mıydınız hiç?
Öyle deme ana.
Al. İşte bu da sana çekti. Gitmiş sormadan danışmadan iş bulmuş çalışacakmış.
Vallahi bence sana çekmiş.
Benim bu evde yerim yok. En iyisi ben gideyim. Siz abi kardeş rahat rahat oturun.
Bir ana bak ama. Duydun mu? Sarı kız bile izin vermiyor. Anam gitmesin diyor.
Eğlensen benimle Bayram Efendi, eğlen.
Kurban oldum. Eğlenir miyim ben seninle hiç? O çatlak nasırlı ellerine kurban oldum. Biz artık büyüdük. Çocukların büyüdü, kabul et. Tek düşüncemiz de sensin. Ayşe de ben de senin kötülüğünü ister miyiz hiç?
Abim doğru söylüyor ana.
Hem Ayşe'nin de çalışması evin iyiliği için. Her şeyimiz yandı. Hadi gel inat etme. Şimdi inat zamanı değil ki. Birlik olalım. Olalım da cümle alem görsün Karaşali'nin ailesi öyle kolay kolay yıkılmıyor desin. Ha anam. Hadi evlatlarının yanında ol.
Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yattı, kim uyandı? Gözlerim ağam kalbime Ateş düştü içimde, yar dayandı. Gözlerim adam su serptim ateş sönsün, serptiğim suda yandı. Aman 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 elinde.
Elif Hanım.
Efendim Fatmacığım.
Ben sizden bir şey isteyecektim ama nasıl desem.
Söyle Fatma.
Elif Hanım, benim Ömer'in liseyi dışarıdan bitirmesi için ders kitapları almam lazım da.
Ömer okula gitmeyecek miydi?
Çalışmaya başladı Elif Hanım.
Aa, olur mu öyle şey Fatma? Ömer daha çocuk sayılır. Okula gitmesi lazım, okuması lazım.
Ben de dedim. Ben de dedim ama dinletemedim Elif Hanım. Çalışacağım diyor, başka bir şey demiyor.
Hayırdır Fatmacığım?
Sen Salih'in oğlu musun?
Ömer okulu bırakmış, bizim çömlekhanede çalışmaya başlamış.
Vay be. Ömer'e bak sen.
Gözleri aynı onun gözleri. Salih. Salih. Salih.
Salih mi?
Ha, geliyorlar. Kaç, kaç. Salih, kaç. Katiller. Katiller. Kaç. Salih. Kaç. Kaç Salih. Salih kaç.
Kim bu kadın?
Delinin biri işte. Boş ver. Hadi sen gir içeri.
İşte şey diyecektim. Kitaplar için biraz para lazımdı da.
Sıkıntı yapma Fatma. Ne kadar lazımdı?
Elifciğim, biliyorsun Fatma'yı Nesrin hizmetine ben almıştım. Müsaadenle ilk avansını da ben vereyim. Bu kadar yeter mi Fatma?
Kamuran Bey, çok para bu.
Ama bu senin paran. Çalışıp kazanacağından. Hadi çekinme al.
Alabilirsin Fatma. Senin avansın o. Ben şimdi Sırrı'ya da söylerim, seni çarşıya kadar bırakır.
Al bakalım.
Sağ olun beyim.